Hoş geldiniz.
Şehzadeler Belediyesi İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle Babalar Günü etkinlikleri kapsamında Babama Mektubum Var adıyla kompozisyon yarışması düzenledi. İlçedeki ortaokullar arasında düzenlenen yarışmaya 12 okuldan 250 öğrenci katılırken her okuldan ilk 3'e giren öğrenciler ve aileleri Şehzadeler Park'ta düzenlenen törende bir araya geldi. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Dikici, Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Songüler ve öğrenci velilerinin katıldığı törende ilçe genelinde dereceye giren öğrencilere tablet hediye edildi. Törende konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Dikici, kendilerini öğrenciler ve velileriyle buluşturan Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'e teşekkür ederek şu ifadeleri kullandı.
Gelen neslimizin okuyan, okuduğunu anlayan, anladığını yazılı ve sözlü ifade edebilen öğrencilerimiz olsun istiyoruz. İşte bu yarışma da bir anlamda duygularını, düşüncelerini, bilgilerini yazılı olarak ifade edebilen çocuklarımız için düzenlendi. Aynı zamanda da anne ve babalarımızın önemini, onların değerini ifade eden bir yarışma.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ise çocukların yazmayı unutmaması, duygularını yazıya dökmeyi ihmal etmemesi gerektiğini vurguladı.
Çocuklarımız yazmayı unutmasın, duygularını yazıya dökmeyi ihmal etmesin, unutmasın diye. Hem de Babalar Günü'nde bir Babalar Günü'nün anlamıyla ilgili de eğitimsel bir yarışmayı düzenlemiş olalım diye arzu ettik. 12 tane okulumuzdan, ortaokulumuzdan sevgili çocuklarımız bugün burada. Bu 12 okuldan öğrencilerimiz Babama Mektup Var projesi kapsamında mektuplarını yazarak okul müdürlüklerine teslim ettiler.
Konuşmaların ardındansa ilk üçe giren öğrenciler açıklandı. Yarışmada Şehitler Ortaokulu'ndan Rana Çetekaya 1. Şehitler Ortaokulu'ndan Çiğdem Kılınçlar 2. Selahattin Eyyubi İmam Hatip Ortaokulu'ndan Medine Nehir Demir 3. olurken öğrencilere tablet hediye edildi.
Baba bilirsin, ben duygularımı çok fazla belli edemem. Her sene Babalar Günü'nde küçük notlar bırakırım başucuna. Bilirsin ki en fazla sana düşkün olduğumu, sana hiç kıyamadım.